Maddi hasarlı bir kazaya maruz kaldınız ve aracınızda çok ciddi hasarlar söz konusu oldu. Peki alabileceğiniz tazminat haklarınızı biliyor musunuz? Bu tür durumlarda aracınızı servise götürüyorsunuz. Aracınız günlerce serviste kalıyor. Aracınızda oluşan zararlardan kaynaklı aracınız değer kaybediyor. Aracınızı kullanamıyorsunuz ve ikame araç bedeline ihtiyacınız oluyor. Kazaya sebebiyet veren aracın sigorta şirketi aracınızda oluşan değer kaybını size teminat poliçesinde belirttiği şartlarda ödemek zorundadır. Aracınızda ne kadar tutarda bir değer kaybı söz konusu olmuşsa sigorta şirketinden bunu talep edip alabilirsiniz. Aynı zamanda aracınızı kullanamadığınız süre boyunca kazaya sebebiyet veren aracın sürücüsü ve ruhsat sahibinden de ikame araç bedeli talep edip alabilirsiniz. Ve yine aynı şekilde de aracınız bir ticari araçsa bu konuda da ticari kazanç kaybına maruz kalıyorsunuz. Yine kazaya sebebiyet veren aracın sigorta şirketinden, aracın ruhsat sahibinden, aracın sürücüsünden ticari kazanç kaybı davası açıp oluşan tüm zararlarınızı karşı taraftan talep edip alabilirsiniz. Haklarınızı mutlaka araştırın, öğrenin ve mağdur olmayın.